Slap diyeyim. Sizce bu gerçek mi arkadaşlar? Gerçek mi? Yalan mı?
You know who's got the hardest
Bir dakika bakalım.
job tonight? Javier Bardem and his wife are both nominated. Now, if she loses, he can't win. <laughs> He is praying that Will Smith wins. Like, please, Lord.
Bir dakika.
Jada, I love
Bir uh, anket açsanıza moderatör arkadaşlar. Gerçek mi yoksa kurgu mu bu? Ben şahsen analiz edeceğim. Analiz.
you. G I. Jane two, can't wait to see it, all right? <laughs> It's, that was a, that was a nice one, okay.
İlk başta gülüyor.
I'm out here, uh-oh, Richard. <laughs> Oh, wow. Wow. Will Smith just smacked the shit out of me.
Keep my wife's name out your fucking mouth.
This, wow, dude.
Yes.
It was a G I. Jane joke.
Keep my wife's name out your fucking mouth.
I'm going to, okay? <laughs> I could, oh, okay. That was a greatest night in the history of television. Okay. Okay.
Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Will Smith Adanalı olmuş diyor bir tanesi ya. Gerçek. Bakalım. Bakalım şey ne diyor? Ee, anket ne diyor? Ben şahsen bunu şey yapacağım, analiz edeceğim. Birkaç harekete bakmam gerekiyor. Bakalım Amerikalı Aynasız'ın düşün düşüncesi ne? Bir dakika. Yavaşlatacağız, bakacağız. Evet. Şuraya tekrar bakayım. Hmm, playback speed yirmi beş. Tekrar. İlk başta bir Will Smith'i izleyeyim ben.
Will Smith'in gelişine bakmak istiyorum ben ilk başta. Bakalım. Ya vurması gerçek olabilir. Vurması zaten gerçek de. Biz kurgu mu kurgu değil mi? Burası Türkiye değil. Türkiye'de sahteden vuruyor. <laughs> Yani kurgu olsa bile hani gerçekten tokadı yapıştırabilirsin adama ama bunu önceden e, konuşmuş olabilirsiniz. Ben ona bakıyorum yani. Vurmanın gerçek olup olmadığıyla tartışma yok. Gerçekten vuruyor. Sadece bu kurgu mu değil mi ona bakıyorum ben. Birçok insan kurgu olduğunu söylüyor ondan dolayı. Bakıyoruz. Tekrar. Tekrar. Gerçek. Ne, neydi şeyin sonucu neydi ya? Anketin göremedim. Anket neydi göremedik. Bir dakika. yüz elli dokuz gerçek. Ya arkadaşlar e, kendi düşüncem e, gerçek sebeplerini söyleyeyim ben size. Will Smith'in yürüyüşü. Kafa bak kafa eğik. Bak kafa eğik yürüyor. Genelde bu e, gerçek bu arkadaşlar. Birine saldırdığın zaman birisi sana genelde vurmadan önce genelde hani böyle kafayı sağa bakıyor ya da böyle eğiyor aşağı bakmıyor, vuruyor ondan sonra. Bu, bu gerçek insanlar yapıyor bunu. Anladınız mı? Profil oyuncu falan yere kadar ben, o ve Chris Chris Rock ilk başta bir şaka yapıyor. Şaka esnasında bak görebiliyorsunuz. Şakayı yapıyor. Bak Will Smith nasıl gülüyor.
Lord! Jada.
Bak. Will Smith yaptığı şakaya gülüyor. Şaka ne arkadaşlar? Will Smith'in Will Smith'in karısı kafayı kazımış. Hastalığından dolayı. E, Kedi Kadın diye var ya, Catwoman diye bir film var. Oradaki kadın da saçı kazılı olduğu için şaka yapıyor. Diyor ki hey diyor Jane diyor sen e, Catwoman'ın ikincisini çekersin artık diyor. Şakasına. Hani kaf bak kadın hastalıktan dolayı kafayı kazımış. Kedi kadının da rolünde kaz kafayı kazımış kadın olduğu için ha sen şimdi o rolü oynarsın diye bir e, şaka yapıyor. Ama ilk başta Will Smith buna gülüyor.
Bak.
Smith wins. Like, please, Lord. Jada, I love you.
Bak.
G I Jane two, can't wait to see it, all right?
Jada. Bak. Bak. Will Smith buna ilk başta gülüyor arkadaşlar. Yani ve bak kadın gülmüyor ama. Bu kadının kafasının kazıs, olma, kazılı olmasının sebebi hastalık. Kadın gülmüyor. Kadına bak. Tipine bak. Ah böyle oluyor yani böyle. Ama Will Smith gülüyor. Chris, Tuck, Chris Tucker diyorum ya. Chris e, Brown da şey yapıyor. Chris Rock, Chris Brown diyorum ya. Chris Rock da şey yapıyor.
<laughs> It's, that was a, that was a nice one, okay.
Görüyor onun verdiği reaksiyonu.
I'm out here, uh-oh,
Bak, oh oh, oh diyor. Aa,
Richard. <laughs>
gülüyor. Anladınız mı? Ee, neyse o o diyor, o o diyor, gülüyor. Şuraya koyayım onu. Şey sanıyor. Aa, neydi ismi? Sanıyor hani gelip işte ona sarılacak falan, güzel bir şaka yaptı diye falan. Ben benim düşüncelerim bu. Ama kafa eğik. Tak. Yani hiç beklemediği anda tokadı yiyor.
Oh, wow.
Ve bak ben şu anki reaksiyonuna bakıyorum Chris Rock'ın.
Wow.
Bak. Bu aktörlük değil bence. Bence bu tamamıyla doğal bir reaksiyon.
Will Smith just smacked the shit out of me.
Herkes şu ana kadar bunun kurgu olduğunu sanıyor. Sanki beraber o yüzden gülüyorlar falan. Ta Will Smith bağırana kadar. Bak.
Keep my wife's name out your fucking mouth.
This, wow, dude.
Yes.
It was a G I Jane joke.
Keep my wife's name out your fucking mouth.
Şakaydı diyor sadece diyor. Ağzından tamam diyor.
I'm going to, okay?
Bak.
<laughs> I could, oh, okay.
Ya burada şey yani kesinlikle bir e, kurguluk yok. Bence bu gerçekten oldu. Böyle yani hiçbir şey değil. Gerçek yani.
That was a greatest night in the history of television.
Evet.
Okay.
Benim düşüncem bu. Siz ne düşünüyorsunuz? Aynı fikirde misiniz? Değil misiniz? Siz söyleyin. Düşüncelerim hakkında aynı fikirde misiniz? Değil mi?
Hmm. Denzel Reis sonra Will'a bir şey diyor, ona bak. Will Smith neden dönüşte sırıtıyor? Önemli değil ki. O anda onu yaptı yani. Keşke yok orada bak, keşke karşılık verseydi diyor bir tanesi. Arkadaşlar ben Chris Rock'ın yerinde olsam, bir tanesi gelse aynı o durumda, o şeyde ben de şey yapmazdım yani. Ben de ya hiç kesinlikle her şey cevap arkadaşlar, hiç Chris Rock'ın hiçbir şey yapmaması Will Smith'e atılan en büyük zaten yumruk abicim. Ben o, o yani ben hiçbir şekilde hata şey olmaz yani. Ben ben de vay be der. Ya abi şu anda yani Oscar'dasın, sahnedesin. Şey, her şey tek, tekme yumruk falan değil yani. Ben ben de aynı şekilde herhalde. Benim verdiğim reaksiyon da herhalde büyük bir ihtimalle Chris Rock'ın verdiği reaksiyonla e, aynı olurdu diye düşünüyorum. Vay be. Manyak bir olay değil mi? Ya manyak derken böyle bir garip. Oscar'a bay- bayağı bir e, rating gönderdi bu. Bir